Herkese merhaba, TAROTSEN kanalına hepiniz hoş geldiniz. Son burcumuzda Yay burcuyla Şubat ayından neler olabilecek serisini bitiriyoruz. Diğer Koç, Aslan burçlarında da söylediğim gibi, o videolarda da söylediğim gibi Koç, Aslan, Yay burçları maalesef 1 Şubat'a sarktı. Bunun için özür diliyorum. Ama biraz daha onlar 1 Şubat'a sarktı diye, yani Koç, Aslan, Yay burçlarını 1 Şubat'a sarkıttım diye biraz daha ayrıntılı açılım yaptım onlar için. Hiçbir sorun yok. Gayet güzel. Şimdi yorumlayacağım ve Şubat ayını nasıl geçireceğinize bakacaksınız. Gecikme için de özür diliyorum ve hemen geçeceğim ama lütfen beğenirseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Çünkü enerjilerinizi öyle daha iyi alıyorum ve zaten tüm açılımlarımı abone olan olacak kişilere niyet ediyorum. Abone olan ve olacak kişilere de çok teşekkür ediyorum. Haydi geçelim. Sevgili yay burçları, Şubat ayında aşk anlamında neler yaşayabilirsiniz diye baktığımda şimdi şöyle bir durum var burada arkadaşlar. Sizin bir tane bir ilişkiniz olabilir. Yani Ocak ayında belki bir sorun yaşamışsınızdır ve bu Şubat ayına sarkacaktır. Çünkü düşüncelerinizi de bozacaksınız. Yani üzülüyorsunuz. Neden böyle oldu? Neden böyle olmasaydı keşke. Böyle bir kendiniz aynı zamanda çok gururlu bir insansınız ama üzülüyorsunuz da. Yani sürekli olan o şeyi düşünüyorsunuz. Keşke böyle olmasaydı diyeceğiniz bir durum yaşayabilirsiniz ilişkisel anlamda ve siz de bunu düşünüyorsunuzdur. Ama benim gördüğüm şu arkadaşlar, o partneriniz sizi zaten bırakmayacak. Gelecek, sizinle konuşacak ve siz de hani şeysiniz zaten, hani gelse ben de konuşsam bu ilişkiyi kurtarsak, yani hani böyle kendinizi geri çekmişsiniz ama bir yandan da istiyorsunuz ki karşı taraftan bir adım gelsin ve o adım gelecek arkadaşlar. Şubat ayı içerisinde de gelebilir. Yani Şubat ayı içerisinde karşı taraftan, partnerinizden size bu ilişkiyi kurtarmak adına bir adım gelebilir ve siz ortak yolu bulabilirsiniz. Ama mesela bu ortak yolu nasıl bulabilirsiniz? Bazılarınız için şu olabilir. Siz şöyle bir teklifte bulunabilirsiniz. Ya bana biraz fırsat ver. Biraz kendimde kalayım. Biraz dinleneyim. Artık bir hafta, bir ay, iki ay ne kadarsa sen de dinlen. Bir ayrı kalalım. Sonra tekrar birleşiriz. Yani gücünüzü toplayıp tekrar birleşmeyi teklif edebilirsiniz. Ve karşı taraf bunu güzel bir şekilde bakabilir. Yani orta yolu bulabilirsiniz ilişkiniz için. Yani genel itibariyle bu ilişkinin toplanacağını düşünüyorum. Şubat ayında partnerinizle de bir konuşma yapacağınızı düşünüyorum. Hiç ilişkisi olmayanlar için üzülüyorsunuzdur. Biri olsun istiyorsunuz hayatınızda ve size o teklif gelecektir. Ya da uzun zamandır aklınızda biri vardır. O kişiden bir teklif gelecektir Şubat ayı içerisinde. Bir konuşma yapacaksınızdır. Ama bu konuşmada sizin içinizde sinmeyen bazı şeyler olabilir. Ve bu şeyleri de aşmanız gerektiğini de fark edebilirsiniz. Yani karşı tarafın belki birkaç tane huyu içinize sinmiyordur. Ama yine de bu kişiyle konuşmak isteyeceksiniz. Ama sizin de bir tabularınız olacak. Yani Belki flört etme durumu yaşarken işte bir kendinizi geri çekmek istersiniz bu kişiden. Dersiniz ki ben biraz düşüneyim. Ya da hiç ilişkiye başlamadan şu da olabilir. Ben biraz daha düşünmek istiyorum. Bana fırsat ver. Biraz seni tanıyayım ama sana garanti etmiyorum ki beraber işte sevgili olacağız ya da bir sevgililik ya da bir ilişki yoluna gireceğiz diye garanti etmiyorum diyebilirsiniz. Yani kişiyi yavaş yavaş tanımak isteyeceğiniz bir ay geçirebilirsiniz ve o kişiyle de bunu konuşabilirsiniz. Bu tip bir durum yaşanabilir. Evli olanlar için evlerinde bazı takım sıkıntılar olabilir. Eşinizle bir takım sorunlar yaşıyor olabilirsiniz ve bu duruma çok üzülebilirsiniz. Kendinizi depresyona sokacak kadar üzülebilirsiniz. Sürekli ağladığınız bir dönemden de geçmiş olabilirsiniz ama eşiniz size bir adım atacak. Bu sorunların üstesinden ortak bir şekilde geleceksiniz. Ama aynı şekilde diğer durumlarda da söylediğim gibi ikiniz de bir dinlenme sürecine gireceksiniz. Böyle bir karar alacaksınız. Bir ufacık ayrı kalın. Yani en azından düşüncesel, birbirimizi yormadan, kavga etmeden biraz kendimizden ayrı kalalım, tekrar birleşelim diye bir düşünce durumu, bir durum yaşayabilirsiniz kimleriniz için. Karşı tarafın burcuna baktığımda da yengeç, akrep, balık burçlarından biri olabilir. Kariyer bazında bakacak olursak, şimdi bir kere şunu görüyorum. Olduğunuz işte bir kurum değiştirme durumu yaşanabilir. Yani yer değiştirme durumu. Şimdi çok lider ruhlu bir insansınız arkadaşlar. Aşırı böyle istediğinizi de alan, tuttuğunuzu koparan cinsten bir insan olduğunuzu görüyorum. Hayatınızda da kariyer anlamında öyle çok kötü geçen bir dönem olmamış. Başarılı bir insansınız genel itibariyle. Etrafınızdan da takdir gören bir insansınız. Siz bir değişikliğe gidebilirsiniz. Yani bir değişim olabilir ama kararsız da kalacaksınız. Yani olduğum yerde durayım mı yoksa değiştireyim mi? Mesela burada çok şey çıkmış, devlet kapısı çıkmış. Özellikle bazılarınız için de şunu belirtebilirim ayrıntı olarak. Yüksek pozisyonlarda, yüksek mevkilerde olan insanlar çıkmış burada. Yani yüksek mevkiye gelebilirsiniz. Şubat ayı içerisinde bu hareketlenme başlayabilir. Ya da mesela şu da olabilir. Mesela atıyorum devlet memurusunuzdur arkadaşlar. Bir başka sınava girmişsinizdir ve yükseleceksinizdir. Bir değişime hazırlanma durumu var burada. Çünkü siz olduğunuz yerde çok yetinen de insan değilsiniz. Hep daha ileri. Ama karar vermeniz gereken de bir durum yaşayacaksınız Şubat ayında mesleki olarak. Ama bu kararı çok güzel bir şekilde vereceksiniz ve mutlu bir şekilde süreç tamamlanacak. Olduğunuz yerde de çok mutlu olacaksınız. İş olmayanlar için bir iş kapısı açılabilir. Değişim dönüşüm başlıyor. Ne istediğinizi çok net biliyorsunuz ama işle alakalı önünüze gelen bir şeyi yine seçme, karar verme durumu yaşayacaksınız. Ya önünüze bir iş gelir, belki yer değiştirmeniz gerekir. İşe gitsem mi gitmesem mi? Ya da önünüze iki tane iş gelir, hangisini seçsem? Ya da hangi yola gitsem diye de düşünebilirsiniz ama vereceğiniz karar çok doğru. Çünkü sonunda mutlusunuz arkadaşlar, bunu görüyorum. Devlet kapısı çok fazla çıkmış dedim. Devlet figürü burada fazla ve yüksek mevki fazla. Kimleriniz böyle devlette çalışıyor olabilir, devlet kapısında, devlet işinde çalışıyor olabilir ve o işte de yükselecek olabilir kimileriniz. Ve kimileriniz de devlet kapısında bir işe girecek olabilir ve girdiğinde karar vermesi gereken Şubat ayında bir süreç yaşayabilir.
Kartların tavsiyesi yay burçlarının şu. Kendini bazen çok çaresiz hissedebilirsin. Elin kolun bağlanmış şekilde hissedebilirsin. Ama kendini öyle hissedecek bir durum yok. Sen o kadar zaten lider ruhlusun, o kadar kendine emin bir insansın ki eninde sonunda her durumdan kendini çıkaracak bir pozisyonda insansın. Yani her durumdan kendini kurtarabilirsin diyor kart. Mutsuz olacağın hiçbir şey yok. Hayatında sıkıntılar yaşayabilir, hayatında küçük ufak sıkıntılar yaşayabilirsin ama karaları bağlama, güzelliklere bak. Hayatında çok güzel şeyler var. Aşkta da, kariyerde de çok güzel şeyler var. Bunlara odaklan, mutsuzluklara odaklanma diyor sevgili yaylar için kartlarımız. Özetleyecek olursak aşkta da kariyerde de yayları gayet güzel gördüm. Aşkta birazcık dinlenmesi gerek. İlişkinizi toparlayacaksınız. Evlilerde, ilişkisi olanlarda, hiç ilişkisi olmayanlar için bir teklif gelebilir ama aklınızı kurcalayan bir şey olabilir. Belki tanımak isteyebilirsiniz Şubat ayında bu gelecek kişiyi. Kariyer anlamında zaten söyledim. Çok güzel, yani yüksek mevkide bir yerde olacağınızı görüyorum. Veya bir iş değişikliği, bir kurum değişikliği, bir pozisyon değişikliği de olabilir kimileriniz için. Bir de şöyle bir ayrıntı olabilir kariyer anlamında. Okuduğunuz meslekten ayrı bir meslek de yapabilirsiniz. Yani kimileriniz için böyle de olabilir. Bir şey okumuşsunuzdur, ondan başka bir mesleğe yönelebilirsiniz ve orada da çok başarılı olabilirsiniz. Kimileriniz için böyle bir ayrıntıyı da verebilirim. Unutmayın yay burçları, kötülüklere değil güzelliklere bakın. Hayatı sevgiyle karşılayın diyor kartlar tavsiye olarak. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Artık burçlar Şubat ayında burçlar videosu son burcumuz yay burcuyla da tamamlandı. Diğer videolarda görüşmek üzere. Diğer videolarımı izlemek için beni takipte kalmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.